Fenerbahçe için nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok teşekkürler öncelikle. Ee, yani sezon başında koy, koymuş olduğumuz üç tane ana hedef vardı. Bu iki kupayı kazanmak ve Final Four'a kalmak. Ee, bu yüzden bir kere öncelikle çok mutlu ve gururluyuz. Ee, bütün ekibi, e, ofis ekibinden staffına, oyuncularına kadar, e, sağlık ekibine, herkesi cani gönülden tebrik ediyorum. Gönül isterdi ki Final Four'da da daha fazlasını yapabilelim. Ama o da önümüzdeki sene kalmış olsun. Artık en büyük hedefimiz tekrar Final Four'a kalıp orada daha büyük başarılar elde etmek olacak. Ee, şunun için de mutluyum. Final Four'a giderken biliyorsunuz beşinci maç e, şak almıştık. Buradaki dördüncü maçta bitirememiştik. Taraftarımıza bu sevinci yaşatamamıştık burada. Bir önceki maçta da burada bitirmek çok istedik. Yine olmadı. Bugün de çok zor oldu ama günün sonunda onlarla beraber burada kutlayabildiğimiz için onların adına e, çok mutluyum. Bence çok hak etmişlerdi bu sevinci. E, dediğim gibi sezonu da bu şekilde bitirmiş olduk. Oğlumla da güzel bir anım oldu. Bir de kameraya bakarsa. <laughs> Bak kameraya dönün.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tekrar.
Çok teşekkürler.
Hiç kesmeden Sertaç Bey'i alalım.
Abi öncelikle abi şam, şampiyon olduk, mutluyuz. Kısa şampiyon olduk, mutluyuz. Kısa, net, öz. Ne olur bana sezon değerlendirmesi sormayın. Bu saatten sonra değerlendirme yapacak bir şey yok. Şampiyon olduk, mutluyuz. Şimdi kutlayacağız.